Çukuru Y S M'de Age of History iki oynuyoruz. Oyun Çukuru Y S M'de Age of History ikide ne yapacağız derseniz şöyle bir şey yapacağız. Ne yapacağız dersek iyi, ilk önce tekrardan söyleyeyim. Age of History ikide ee, nefes nefese aldım, evet. <laughs> Niye bilmiyorum ee, ama Age of History ikide ben bir şey bu bir şey yapmak istiyorum. Şimdi biz ayrı bir tane donanma gücü kuracağız. Neden derseniz şundan dolayı. Şimdi ben şahsen şundan dolayı ee, misal bir tane bölge fullden saldırı yaptığımız vakit diğer bölgelere asker gönderemiyorum. Ve bu da kötü bir şey. Kötü bir şey oluyor. Ondan dolayı bunu engellemek istedim. Ve peki ya nasıl engellemek, engelleme çaresi buldum derseniz şöyle. Bu arada evet. Buradan da yani burada da topraklarımız var. Buralarda fullden full'e e, şeyler vardır. Mesela şu ana hat savunması, şurası ise e, şey savunması. Adı nedir? Denizlerdeki hakimiyet işte. Deniz donanması gücü gibi bir şey. Bir de sesi kısayım ben. Şöyle yüz kişi işte. Oğlum lan. Aman işte bas şuradan asker. Şimdi bir saniyede ben buradan olmuyormuş. Buradan biraz daha ordu basalım da. Şimdi e, buradaki donanma gücümüz de ayrıldı. Tamamdır. Ondan sonra burada e, bura ana hat savunma bölgesi. Burası ise donanma bölgesi oluyor ve aslında bütün donanma askerlerini şahsen bir araya toplamak daha makul, makul olur diye düşünüyorum. Ve sen ne demişsin bana? Sen neredesin ya? Oh. Sen ta bilmem neredesin, bana gelmişsin. Boş boş bir şeyler diyorsun yani. Yok, gereksiz yani. Bana göre gereksiz bir şey. Ve evet. Şahsen Rusya ve buradaki tüm topraklar alırsa ikinci kim la? Birinci kim?
Oha. Oha abi. Sen ciddi misin? Oğlum çok <laughs> zor durumdayız ha. Rusya ile ilişkileri sağlam tutalım da. Bir yandan da İngilizlerle de.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Rusya'yla birleşirsen olmuş.
Söyleme, söyleme.
Söyleme.
Teşekkürler boş verdiğin için. Hollanda'ya aslında savaş ilan etsek çok da büyük bir karımız dokunmaz, o yüzden savaş ilan etmeye gerek yok. Yani ee, tamamdır. Şimdi
Neyse ki hepimizin su kaskları var.
şimdi şimdi ben Rusya'ya Rusya ile neden ilişkiler geliştiriyorum? Çünkü gözümü Etiyopya'daki bölgeye diktim şahsen. Ama aslında gidip şuradaki toprakları da alsam Portekiz'den çok güzel olur. Portekiz eyaletleri talep et. Buralar istiyorum. Evet, kabul ettin. Her zamanki gibi. İspanya'da aslında çok güçlü bir ülke durumunda. Ama yine de işte ona da yine bir şey yapamıyoruz ne yazık ki. Hep böyle Portekiz'de Portekiz'e belalıydık. Portekiz'de kaldık. Yani. Aa, buralar da bizim toprağımız. Bakayım. Buralar İspanya topraklarıydı. Bakayım, tamamdır.
Bu da herkes. Vay canına, sen ölü birisin.
Oo. Hep İspanya yeniyor. Yener yani. Evet, yener. Yener abicim İspanya da. Ee, bizim bizim yani böyle kendi çapımızda kaldığımız vakitler ne yapacağız peki ya? Derseniz ben şahsen Umman'ı e, saldırmak istiyorum. Evet, Umman'a saldırmak istiyorum çünkü Umman da zengin bir bölge. Bir bölge ve evet, Umman için iki bin beş yüzlük bir ordu, bir de yedi binlik bir ordu devrediyorum. İlk önce Umman'a bu iki bin beş yüzlük ordumuzu gönderelim. Bu ee, bakayım. Bu böyle işte şu boğazı tutsun diye. Ya da yapmasak mı lan? Hakikaten bu korsanlık işlerini falan boş ver abi. Boş iş. Şöyle gönder askerleri.
Bütün burada tuttuğumuz e, yani tuttuğumuz askerleri topla. Umman'a, Umman bölgesine gönder.
Ben burada bile değilim.
Heh, gitmişiz. Savaş ilan et. Ve başkentine. Okey. Evet. Evet, başarısız olduk. Çok kötü oldu. Aşırı kötü oldu lan. Ee, o zaman ne yapacağız? Asker toplayacağız. Oğlum ben niye bu kadar sıkıcı bir video yapıyorum ya? Allah Allah. Kendim bile izlerken sıkıldım.
Ya çok sıkıcı anlatıyorsun da ondan.
You.
Ondan. Hiç heyecan yok. Hiçbir şaka maka.
Lan sana ne lan? Videoya illa kendini koymak için.
Sıkıcı mı? Ne oldu lan? <laughs> Ne olmuş ya? Allah, çok sıkıldım ya.
Şimdi yirmi bir binlik bir orduyu götürüyoruz. Umman'ın en batı, en e, güney şehrinden birine.
Dinle beni evlat. Burger bacaya sıkışık kaldığı sürece cebimden para çıkıyor. Oraya çıkmalısın ve onu çıkarmalısın.
Hmm.
Okey. Şimdi ben bir kere bunun tamamını alabilir miyim? Alabiliyorum ama. Evet, alabiliyoruz. Alalım o zaman. Yani şahsen Birleşik Krallık'la da evet bayağı bir ilişkimizin güçlü ve kuvvetli olması lazım. Yoksa diğer türlü bittik. Abi biliyordum lan ben bunu. Böyle olacağını biliyordum. Böyle olacağını biliyordum kardeşim. Bunlar da İspanya toprağı, Cezayir bir yandan da. Ama biz tabi büyük dostumuzu bu tarz savaşlarda tek başına bırakmayacağızdır. O yüzden yedi bin altı yüz bir tane para gönderiyorum. En azından yardım ettik diye geçsin. Yani.
Oyuncak dükkanı. Kulağa hoş geliyor. Hey, Baldi biraz kilolu görünüyor değil mi?
<gasps> Abo. Lan nasıl? Lan oğlum nasıl?
Bak çiftçileri.
Olamaz. Olamaz çünkü. Nasıl lan? Bu adamlar. Bu adamlar yani. Bilmiyorum, aşırı güçlü oldular. Aşırı.
Evet evet. Aa, o, o, şuna bakın. Ohohoho. Bunun adına küçük biftek diyelim, nasıl?
Bir de şuna bakın.
Aa, harika.
Afganistan Birliği bana sövmüş. Hayrola abicim. Hayrola abicim. Oraya gelip seni çok pis tokatlarım. Bak haddini bil. Haddini bil. Bir kere sen ne alaka Ming Krallığı'yla savaşmak ya. Lan Çin hanedanlığına bak, bir de sen kendine bak.
Hiçbir albenisi yok.
Nesi yok?
Bilmiyorum yani abicim.
Bir köpeğin alıp evine götürmek isteyecek bir özelliği olmalı.
Necid Emirliği'ne savaşını açacağım ya. Rus İmparatorluğu'nu hiç sevmem. Ama ne yapacaksın işte.
O köpek sonsuza dek
Adamlar çok güçlü be usta. Yani çok aşırı güçlüler.
Endişelenme. Sana bir albeni bulacağız.
Evet, Baldi Junior.
Fransa Krallığı'nın her yerde küçük küçük toprakları var. Fransa Krallığı ile işte bu yüzden tekrardan savaşa gireceğim.
Bu bir devasa kaka değil.
Daha çok tavşan kakasına benziyor.
Adamları böyle bu tarz sömürge toprakları bölgelerinde istemiyorum çünkü.
Senin de içinde bir albeni var.
Bir de artı olaraktan kim ister ki? Değil mi? Hı. Evet. Buralarda adı toprakları var. Şahsen buradaki topraklarını çok önemsemiyorum ben. Asıl kendi toprak bölümüme olan, yani yakın olan bölgeler istiyorum. Ama yok. Yani ama yok işte.
Sanırım bir şey yapamıyor.
Hayır, Bir albenisi olmalı mutlaka.
Sadece öyle savaş ilan ettik sözüyle.
Bir şey yoksa işi bitmiştir.
En fazla.
Sanjay, telefon. Hadi oğlum gidelim.
Alalım. Diyecektim ama kabul etmediler. O zaman biz de İspanya'ya bir şekilde yardım etmeye çalışacağız işte.
Teşekkür ederim anne. Alo?
Dubi dubi, merhaba.
Merhaba çiftçileri, ne haber?
Sicilyant Krallığı.
Sizin durumunuzu düşünüyordum da sanırım o yavru köpeğe bir yer.
Ha.
Köpekçi evi bu.
Vay canına.
Ee, şey yani ona benzer bir şey diyorum. Evet yani daha daha çabucak buraya gelin, hadi gelin diyorum.
Merhaba çiftçileri.
Oğlum ya
Şimdi olmaz Sanjay, telefonumda Sanjay.
bir kere bilmem, tamam buradan askerlere basalım.
Gitmeliyim. Sağ ol. Çok çok özel bir köpek bu. Hey, endişelenmeyin ama dole doleler. Onun gibi yaratıklar için bir yerim var. Hadi beni takip edin bakalım. Acı içindeki vahşi hayvanlar için hayatının geri kalanında mutlu olacağı bir yer.
Adamın başkentinde elli altı bin üç yüz kırk bir ordu taşıyor. Oha. Lan.
Hadi dostum, eve gidelim.
Oha.
Burası onun için en iyi yer. Sanırım yani.
Hmm. Hmm. Hayır, onu burada çürümeye falan bırakmayacağım ben.
Kokuya bakılırsa çürümeye başlamış bile.
Ne yapıyorsun dostum? O burada iyi olacak.
Bunu nereden bileceksin ha? Biliyor musun, sen beni hayvan dükkanından almadan önce ben de aynı köpekçik gibiydim. Orada böylece yatıp birinin bende özel bir şeyler görmesini bekliyordum.
Ama şimdi her şey düzeldi. Eminim köpekçik için de düzelecek.
Bunu bilemezsin.
Okey, okey, okey.
Ama sen korkma, tamam mı küçük bebek? Craig anne seni koruyacak.
Yani tamamdır da bizim şuradaki asker
O konuşmuş köpeği yere bırak.
Asla!
birliğine ne oldu lan?
Eğer kendi başına özel olamıyorsa onu ben özel yapacağım.
O burada mı hala ya?
Şimdiye kadar dünyaya gelmiş en kötü kokulu köpek olacak.
Yo değil. Nerede o?
Bunun onu albenili yapacağına emin misin?
O nerede ya?
Beni durdurmayı deneme bile.
Ha burada.
Dur! Ah, ah! Craig!
Bu köpeği mümkün olduğunca özel kokutacağım. Hadi kokuşmuş. Biraz kokuşalım bakalım.
Şimdi ee, bu adamları aslında adalardan mahrum bırakmak çok daha iyi olur.
Ah, kokuyu aldın mı köpekçik? Bu koku senin yeni albenin. Bana sonra teşekkür ederim.
Tamamdır.
Craig dur! Bu konuyu konuşalım.
Ondan sonra
Sessiz bir insan. Köpekçik albenisini kazanıyor. Doğru değil mi köpekçik? Köpekçik, köpekçik. Ee, köpekçik.
Deri soyucuya doğru gidiyor.
ha Rus Avusturya'ymış.
Dostum.
Ah, ah, köpekçik nerede?
Yukarıda.
Ya sen
Paketleme bölümüne gidiyor.
ya bir yandan da milletin o bastığı orduları ne bileyim böyle özeniyorum ya.
Hayır. Hayır.
Adamlar yani çok iyi, çok güzel, çok sağlam ordular basıyor yani.
Aa, tenekedeki tek yılan benim.
Bekle köpekçik. Craig. Craig.
Bu adamdan alabileceğim bütün toprakları size söyleyeyim ben.
Köpekçik.
İlk önce bir kere ben şuradaki o adayı almak uğruna bir kere bunlara savaş ilan ettik.
Köpekçik.
Ondan sonra ekstra da bir şeyler kalıyor. Şöyle alırım. Alayım. Evet.
Köpekçiğin albenisi var.
Evet, çok güzel oldu. Yani Cezayir'deki liman Cezayir'deki liman bölgelerinde kazandık.
Sadece geriniyor.
Rahatladık şahsen. İspanya'yı da öyle böylelik işte.
Kimse köpekçiye
Bir yer bıraktık yani.
Bir çürük balık kurtardı köpek. Artık onu çirkinleşmeye bile isteyeceğini sanmıyorum.
Bir de hükümet biçimini değiştiriyorum. Faşizm yapıyor.
Sanjay, sence onu biz alamaz mıyız?
Araştırmaya basalım.
Ciddi misin?
Evet, insanlık tarihinin en sıkıcı köpeği olabilir. Ama en azından tanıdığım bir evcil hayvan gibi tam bir baş belası değil.
Ay sen var ya. İşte bu. Gelmiş geçmiş en sıkıcı köpek.
Peki albenisi.
Bunu duydun mu köpekçik? Senin haberin var.
Ne?
Köpekçik.
Ne?
Köpekçik hayır.
Ne? Ne? Oğlum saçmalamayın ya. Onu bunu bıraktım, Antik Mısır nasıl demokratik oldu ya? Yani nasıl
Bunu asla unutmayacağım.
demokrasici oldu yani? Yani ulan aşırı saçma yani.
Al beni.
Nokta konuşun.
Ne haber?
Şu Krakow'u hiç kimse bir şey yapmıyor lan. Aşırı değişik bir ülke. Tamamdır. Bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın.